Sen oyna.
Dur, dur şu düğmeye basmalıyım. Sesli oyna.
Tamam. Ne dedi?
Ah, tarağım varmış. Birazcık saçımı taramalıyım. Yele yani yele.
Öyle.
Benim adım Meryem. Şimdi oyun oynuyorum. Bir tane zebram, köpeğim ve bir oyuncaklığım var. Bir sürü oyuncağım var benim. Çok sıkılıyorum. Tek başıma hiç oyun mu olur mu ya?
Sıkılı aptası.
Aa, aklıma fikir geldi. Nerede eşyalarım? Hemen sıkıcılıktan kurtulayım.
Aç.
Müzik mi yapayım acaba?
Müzikle bir dans. Bir daha bir dans.
Eminim müzik yapayım. Tamam, hemen müzik malzemelerimi alayım. Şimdi bir tane oyuncak tabana bir tane oyuncak atıyoruz. Onun içine de bir tane oyuncak daha atıyoruz. Ama içine tutturalım.
Sıra sende.
Bak böyle açıyoruz.
Sıra bende. Sıra bende.
Daha sonra içine
Sıra bende. Sıra bende.
bak böyle.
Sıra bende.
Bir do do da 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 da
Allah sıra bende. Da da do da da do.
da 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 du da da du da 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 du
Do da do. Do da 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 do da da.
da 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 du.
Da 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 da.
Oyna. Öf, yine canım sıkılıyor. Yemeğin içinde tavanın ne işi var? Çarşıya gitmeliyim. Unutmuşum, bugün çarşı yok ki. Kitap mı okusam? Sıkıcı.
Sıra bende abla. Kafeye gittim araba.
Acaba kuaföre mi gitsem? Bence kuaföre gideyim. Bugün kuaför günü zaten. Sonunda kuaföre geldim. Bu birazcık tuhaf bir kuaförcükmüş. Saçımı yapacağım. Benim saçımı kesin. Ben öyle de biraz oyuncaklarla oynayacağım. Haber sesi. Hiç sevmiyorum bebekli. Saçını keseyim. Saçını keseyim. Hayır, kesemezsin saçımı. Heh, beni burada hiç kimse bulamaz.
Birazcık sayı sayayım. 1, 2, 3, 4.
Biraz da halledelim.
Tamam, biraz da karıştırayım. 1, 2, 3, 4. F4'ten sonra ne geliyordu? 5, 6, 7, 8.
Ne oldu?
Sıkıldım artık.
Sıkıldım. Artık
Bunu nasıl eğlenceli hale getireceğim?
Buldum.
Buldum sonunda. Heh, işte böyle daha iyi.
İşte böyle ay.
Şimdi ters. Şimdi böyle ayarlayayım. Ay çok güzel. Benim adamıyım ben. Her şeyi buluyorum. Arabayı
Hadi.
evli ben icat ettim.
Abi Ayşe ben abi. Hı. Gidiyor. Asıyor, asıyor.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. De.
Ne? Bitti bu yapmak istiyorum. Bit, bit, bit.
Oyuncağım nerede? Pony, Pony, neredesin? Heh, burada bir mısır var. Kesin şuradadır.
Nasıl söyledi?
İşte buldum.
İşte burada. Görüşürüz arkadaşlar.